Anne kapı çalıyor.
Anneciğim kapıyı açar mısın? Benim ellerim bulaşık, bulaşık yıkıyordum. Anneciğim sen bak bakalım kim geldi. Ama kim o demeden sakın açma. Bak bakalım kim gelmiş.
Kim o? Kim o? Allah Allah, hiç ses de vermiyor ya. Bu kim ya? Aa, kimse yok. Acaba bu hediyeyi kim bıraktı buraya? En azından bir alayım bakarım içinde ne var diye. Bakalım bakalım. Gayet iyi şeyler var. Neyse ben kapıyı kapatayım da.
Yavuz kim gelmiş anneciğim?
Yok anne hiç kimse ama birisi hediye bırakmış. Kimin olduğunu biliyorum.
Hani getir bakayım kim getirmiş hediye?
Getireyim. Anne Allah Allah. Ben baktım kapının etrafına, her yerine baktım. Hiç kimse yoktu ama sadece bu bırakılıptı.
Allah Allah kim bırakmış anneciğim bu sürpriz yumurtayı böyle?
Kesin bize birisi de tuzak kuruyor.
Anneciğim al götür bakalım içeri, neymiş o?
Tamam.
Yavuz anneciğim hadi yürüsene. Yavuz. Emir anneciğim abine ne oldu?
Bilmiyorum.
Oğlum ne oldu abine? Dondu kaldı.
Evet.
Emir ne oldu abine? Yavuz ne oldu anneciğim sana? Yavuz. Oğlum. Allah Allah. Oğlum ne oldu buna ya? Emir.
Bilmiyorum.
Annem yoksa dondurmacı Rod'un hediyesi mi bu?
Evet. Dondurmacı da donduruyor ya.
Hii, Yavuz'u dondurdu. Emir onu elinden almamız lazım. Al anneciğim çabuk.
Aa düzeldim.
Yavuz sen düzeldin, Emir bu sefer dondu. Ay ben de dedim bak ya sürprizi aldı elinden dedim abinin. Tüh keşke demeseydim.
Ben dedim ama tuzak vardır diye.
Anneciğim tuzak vardır dedin de ben dondurmacı Rod'un olduğunu nereden bileyim? Emir oldu şimdi ne yapacağız? Emir?
Peçeteyle tutalım bu yumurtayı.
Tamam anneciğim peçeteyle tutalım.
Peçeteyle.
Dur bir dakika peçete. Ay peçete nerede? Peçete orada anneciğim, al peçeteyi. Bir tane kopar. Oğlum ne yaptın peçetenin hepsini kopardın ya. Neyse neyse al bakalım anneciğim.
Aa bir şey olmuyor.
Sar. Ha? Ay Emir düzeldin mi anneciğim? Emir dondurmacı Rod seni de dondurdu hediyesini. Peçeteyle elin. Abinden aldık bu sefer sen de oldun. Hii, çocuklar benim duyduğumu siz de duyuyor musunuz?
Duyuyor.
Duyuyoruz, ice cream sesi geliyor.
Dondur.
Yavuz sen kapıyı açık mı bıraktın yoksa?
Dondurmacı. Evet.
Emir çabuk Yavuz yürüyün bakalım nerede bu dondurmacı? Yavuz sen kapıyı açık mı bıraktın anneciğim?
Anam dondurmacı Rod girmiş.
Ya annem kapıyı açık mı bıraktın?
Açık bırakmıştım sen seslenince. Acaba ne yapacağız?
Tüh. Ya ne yapacağız şimdi? Nerede anneciğim dondurmacı Rod nerede?
Koridorda. Bakıyor dondurmacı.
Kim var orada bakıyor?
Koridorda dondurmacı Rod var.
Oğlum dondurmacı Rod nasıl girer koridora?
Ben yanlışlıkla kapıyı açık bırakmıştım da.
Oğlum ne diyorsun sen? Nasıl kapıyı açık bırakırsın anneciğim?
Ama sen seslenince mecbur bu açık bıraktım.
Hay Allah Yavuz ne yaptın anneciğim sen?
Biz de mutfaktaydık ya.
Evet ya biz de mutfaktaydık Yavuz ne yaptın?
Keşke abinin yanına
Ama
Hani bakayım çekilin.
gelseydik.
Bak bakayım bakıyor mu da hala?
anam çok pis bakıyor hem de.
Bakıyor evet.
Ay kaçın ben bakayım bakayım. Çekilin buraya sizi koruyayım ben. Geçin siz buraya. Bu dondurmacı Rod'u şimdi göstereceğim ben. Hii, eyvah eyvah. Dondurmacı Rod koridorda geziyor. Çabuk ses yapmayın. Çabuk saklanın şuraya çabuk. Mutfakta saklanın. Emir nereye saklanıyorsun anneciğim? Sen buraya geç. Sen Yavuz Yavuz seni nereye saklayacağız?
Ben, ben, ben buraya.
Senin boyun uzun. Seni nereye saklayacağız anneciğim? Sen buraya saklan. Sen de buraya mı gireceksin? Oğlum nasıl gireceksin? Sen bu uzun boylusun. Hey Allah'ım ya Rabbim bak nereye girdi ya. Emir sen nereye saklanacaksın?
Ne? Ev alıyor bak. Evet.
Ay dur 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 dur. Ben bunu kapatayım en iyisi.
Bunu dondurma.
Tamam tamam. Ben bunu kapatıyorum üstüne. Emir sen de saklan abinin yanına geç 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 anneciğim geç. Sen de oraya geç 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 geç. Ben hemen bakayım bakalım Rod nerede nereye geziyor? Koridorda yok. Nereye gitti acaba? Ay çocuklar koridorda yok. Siz saklanın ben sizin odanıza bakacağım. Sanki sizin odanızda bir ışık yanıp söndü. Hızlı hızlı hareketler etmeyin beni görmesin. Eyvah Yavuz'un yatağının üstüne çıkmış şimdi de. Ay bu dondurmacı Rod ne arıyor acaba? Kesin dondurmalarını arıyor. Ama kış şu an ya. Dondurmalar ne arasın bizde? Biz dondurma falan yemiyoruz ki şimdi. Neyse neyse çocuklara hemen bir bakayım. Yoksa onları başka yere saklayayım. Bu kesin mutfağa da girer dondurmalar orada diye. Çocuklar çıkın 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 mutfağa girecek. Koşun bu dondurmaları arıyor. Dondurmalarını kaybetmiş. Çabuk çık. Çık çık Yavuz koş. Koş anneciğim. Koşun çabuk odaya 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 girin. Çabuk saklanın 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 hemen. Yavuz sen o tarafa saklan anneciğim. Gir o koltuğun arkasına. Emir sen de bu koltuğun arkasına. Abinin yanına mı gidiyorsun? Oğlum abinin yanına saklanma, şu tarafa saklansaydın ya. Oğlum görünüyorsun sen orada. Emir. Anneciğim görünüyorsun sen bu tarafa geç, bu tarafa bu tarafa çabuk çabuk. Geliyor sesi geliyor çabuk çabuk. Koş oğlum takla atmanın sırası mı şimdi şaşkın çocuğum benim geç. Hayır ben nereye saklansam acaba? Ben nereye saklansam? Buldum. Emir ben de senin yanına saklanayım. Ne yapacaksın anneciğim?
Bak neresi?
Nereye saklanıyorsun Emir? Çabuk gel buraya geliyor.
İyilerek.
Eğilerek geldiğinde tamam da bak geliyor ama. Sizin odanızda da mutfağa girecek şimdi zaten.
Daha daha.
Ha, oraya mı geçiyorsun? Tamam sen orada bekle Emir. Ben bakayım bakalım mutfağa da girmiş mi? Ay gerçekten de şimdi mutfağa girdi. Bak görüyor musun ya dondurmaları arıyor. Bu dondurmacı Rod'u nasıl çıkaracağız evden? Bakar mısınız ya? Emir, Yavuz şu an mutfakta anneciğim. Hasta olursunuz diye ben dondurma almıyorum. Kışın ortasında ne dondurması bu? Kesin dondurmalarını kaybetti.
Don, dondurmaya ben dondurmaya bence ne Biliyor musun? Sihir yapacak, bizi donduracak.
Evet. Yavuz sen ne diyorsun anneciğim?
Dondurmacı da aslında göremiyor. Onun üstünde bir tane şapkalık olduğu için. Gözleri görmüyor ama eğer dondurmalarını da küçük çocukları kaçırıp küçük çocuklardan yapıyor dondurmalarını.
Hii, Emir duyuyor musun abin ne diyor? Küçük çocuklardan dondurma mı yapıyormuş bu? Yok yok canım, öyle bir şey olur mu ya? Neyse neyse dur. Saklan Emir, saklan, geliyor. Emir, Yavuz dondu kaldı anneciğim o mutfakta.
Acaba onu, onun sihiri de donduracak acaba?
Yavuz çık çık çık. Yavuz çık çabuk oğlum. Oğlum çık anneciğim. Dondurmacı Rod mutfakta dondu kaldı çocuklar.
Onun sihiri acaba kendini de mi etkiledi?
Anne nasıl oldu ki o?
Anneciğim sürpriz yumurta vardı ya.
Kan, kan,
Evet.
O sürpriz yumurtayı elledi çocuklar, dondu kaldı mutfakta.
kendi, kendi sihirine bakayım yakalandı.
Hadi onu neyle götürebiliriz? Dondurmalar neyle verir dondurmacılar?
Neyle verir? Külahlı verir ama annem bizim evde külah da yok ki, neyle vereceğiz?
Hayır. Pe pete, peçete sardılar üstüne bir de külahına.
Evet, külah peçete sarıp da veriyorlardı. Neyse gelin alalım şu dondurmacı Rod'u da çıkaralım sürpriz yumurtası. Belki onu arıyor ya. Buldum çocuklar. O getirdiği sürpriz yumurtayı arıyor. Belki onun içinde dondurma yaptı. Yiyecekler vardı.
Evet, o zaman öyle olabilir.
Evet.
O yüzden bizi dondurmuş.
O.
Evet o yüzden biz de... O zaman ne yapalım? Gel gel yumurtayı tekrardan koyalım kapının önüne. Çabuk al. Al bak orada duruyor bak. Bak Emir çabuk al anneciğim, şurada duruyor.
Ama donarız.
Çabuk çabuk alın.
Peçeteyle.
Çabuk alın, orada duruyor, çabuk alın. Emir böyle gel. Eğil eğil Emir. Emir eğil çabuk, saklana saklana git.
Baksana.
Bakayım. Tamam daha donuk şekilde duruyor. Emir sardın mı anneciğim?
Sardım bu sar, sarma yaptım.
Aferin benim oğluma. Çabuk aç anneciğim kapıyı. Yavuz kapıyı aç kapıyı çabuk çabuk çabuk. Nereye koysanız acaba? Yok yok merdivenleri koyun merdivenlere. Emir merdivenleri koy anneciğim, kapının önüne koyma. Çabuk merdivenlere koy oğlum. Giy terliklerini giy terliklerini. Ha? Giy, giy anneciğim terliklerini çabuk çabuk çabuk.
Dur abimin terliğini giyeyim.
Hadi Emir çabuk koy. Tamam çık çabuk. Gel annem çabuk gel. Çabuk. Emir Yavuz siz saklanın. Saklanın anneciğim, ben kapıyı açacağım. Girsin çık, çıksın o tekrardan. Girsin diyorum ya, çıksın tekrardan. Çabuk saklanın çocuklar siz. Emir sakın çıkma anneciğim, geliyor. Ay geliyor, ben de şuradan bakayım da bak ya. Ay ne kadar iğrenç bir şeymiş bu böyle. Neyse neyse kapıyı açık gördü galiba, gidecek. Evet yumurtayı gördü, dışarı çıkıyor. Emir Yavuz çabuk dışarı çıkıyor, kapıyı kapatın. Çabuk çabuk Emir. Çabuk kapatın anneciğim kapıyı. Anneciğim kapatın kapıyı çabuk çabuk çabuk.
Kapattık.
Oğlum Emir Yavuz.
Şaka yaptım.
Şaka
Ya aklımı çıkardınız. Ne oldu dedim birden size. Yumurtayı da gönderdik, dondurmacı Rod'u da gönderdik.
Evet. Dondurmacı Rod artık bizden dondurma falan yapamaz.
Yapamaz anneciğim, zaten bizde dondurma yoktu ki ya. Nasıl geldi ben onu da anlamadım. Oğlum bir daha bana böyle şakalar yapmayın. Aklımı çıkardınız anneciğim ya. Hadi yürüyün içeri, yürüyün. Yavuz oğlum az önce şaka yaptım demiştin. E ne oldu şimdi, yine mi şaka yapıyorsun? Yavuz oğlum anneciğim korkutmayın beni ya. Az önce şaka demiştiniz. Emir. Emir anneciğim. Ay dondurmacı Rod'un etkisi geçmemiş. Bu çocuklar hala donuk duruyor. Yavuz.
Seni kandırdık.
Ay annem aklımı çıkardın ya. Tek anan dondu. Emir. Yavuz. Emir gerçekten dondu. Emir ne oldu anneciğim sana? Abi, abisi kurtarsana çocuğu, dondu bu.
Gel.
Emir. Ay aklımı çıkardınız ya. Sizi gidi küçük yaramazlar sizi. Bak ya şunlara bak, ben de dedim dondurmacı.
Teyze teyze. Biz bebek olmak istiyoruz.
Bebek mi olmak istiyorsunuz ya?
Evet.
Ne yapacaksınız bebek olup? Zaten daha kaç sene öncesi bebektiniz çocuklar ya. Aa.
Ama biz çok seviyoruz bebekliği.
Ya şaşkın mısınız çocuklar siz? Neden bebek olmak istiyorsunuz? Ne yapacağız şimdi? Bebek mi yapacağız sizi?
Evet.
İyi tamam hadi o zaman bak ama sonra e, pişman beni şey yapmayın ama tamam, yormak yok.
Ama teyze, bebeklerin de biberonu lazım.
Efendim teyzeciğim. Tamam ben onların hepsini size ayarlarım. Bak biberonlarımız orada. Ha, Yağız'ın biberonu bak burada.
Bir
Tamam. Mesut Emir sen anneciğim bakıyorsun, bakıcı olacaksın. Bana yardım edeceksin. Ben iki, ben iki bebekle uğraşamam.
Öyle bir şey yok.
Çok yorulurum.
Öyle bir şey yok.
Tamam hazır olun. Okus pokus. Alya Dua ve Yağız bebek olsun. Fokus. İkiniz de bebek oldunuz artık. Mesut Emir. Anneciğim bana yardım edeceksin ama bak. Ay. Çocuklar. Şimdi ne istiyorsunuz bakalım? Bebekler ne istiyorsunuz? Hadi bana söyle. Biberon mu? Ver bakalım bana biberonu, ben bir doldurayım geleyim madem. Ya çocuklar size çorap bakacağım ben, tamam mı?
Hayır.
Teyzeciğim ama çorap giymezseniz üşürsünüz, siz bebeksiniz. Bebek oldunuz artık.
İstemiyorum.
Bak ya. Ay Yağız çok ağlıyor, ne yapsam ki? Ay durun durun durun, tamam tamam ağlamayın, hemen biberonla süt getiriyorum size, su getiriyorum da su için. Tamam dur getireyim. Nerede suydu? Ha, burada suyu neyse vereyim. Al bakalım Yağız bebekçiğim. Nasıl içiyorsun? Alya Dua da içiyor. Oh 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 içtiler hadi, ikisi de içtiler ya. Aa, Alya Dua bebekçiğim karnın acıktı mı?
Ne yedirsem acaba size? Cici bebe mi yapsam acaba yedirsem?
Cici bebe, cici bebe.
Yeliz, Yeliz bu bebekler çok acıkmış. Sorma sorma. Cici bebe istiyorlar.
Zaten ben de ondan alıp geldim bir koşu.
Yap yap yoksa ya ben baş edemeyeceğim bu bebeklerle. Benim kafamı şişirdiler, ağlıyorlar.
Hemen.
Neyse sen yap da ben sana getireyim, tamam. Sen bana seslen, getireyim diyorum ya.
Tamam, tamam.
Sen bana seslen.
Mamalarını getiriyorum hemen.
Tamam iyi ben bakayım bakalım dur.
Bekleyin beni içeride.
Dur ben bakayım, eyvah eyvah. Ay bakayım yatıyorlar. Tamam tamam yatıyorlar, sen yapa koy. Ben bakayım onlara. Ay Yağız uyandın mı? Uyanma teyzeciğim, annene söyledim. Ali Doğa da ağlıyor. Ne yapacağım ben şimdi ya? Ağlama ağlama teyzeciğim. Ay emzik de yok ki vereyim ya. Emzikleriniz nerede sizin? Emzikler de yok. Biberon var ama sade ya. Tüh. Keşke emzik de alsaydım bir tane, ben ne yapayım ya? Yağız yat teyzeciğim yat. Aa, ne oldu yine teyzeciğim, niye uyandın?
Mama istiyorum.
Mama mı istiyorsun? Aa, hay Allah, şimdi ben mamayı nereden bulacağım ya? Nasıl mama yapsam? Dur neyse bir tane yapayım bir şeyler de.
Cici bebe yap.
Cici bebe mi yapayım? Tamam bu bebek de konuşuyor canım, şuraya bak. Aa kalktı. Ya kalkma, yaramaz. Yaramaz bebek, yat yat yat. Yaramaz bebekler sizi, yatın çabuk yatın çabuk. Aa şu yaramaz bebeklere bakar mısın ya? Nasıl durduracağım ben bu yaramaz bebekleri? Otur Yağız teyzeciğim, otur bebeğim, otur bebişim sen. Aman ağlıyorlar. Yeliz çabuk yap çabuk. Bunlara ben yetişemiyorum. Ay yandık yandık. Ay yapmadım mı çocuklar? Açlıktan öldü öldü. Hadi çabuk, tam yeter yeter. Yeter yeter yeter.
Hemen koş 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 koş.
Ay. Gidiyorum gidiyorum. Ay çok ağlıyor. Tamam geldim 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 geldim. Ağlamayın. Yok yok çocuklar, ben sizi tekrar eski halinize döndürürüm. Yoksa ben sizinle uğraşamıyorum ya. Siz çok hareketli bebeksiniz. Yapacak bir şey yok teyzeciğim, ben eve gidiyorum artık. Eve gitmeden bebeklikten çıkarayım sizi. Akız bakız. Alya Dua tekrardan büyüsün. Kız. Oh be. Alya Doğa teyzeciğim tekrardan büyüdün ya.
Ya.
Ne böyle o? Seni de düzelttim, seni de düzelttim. Küçük yaramaz, hadi git bakalım sen de. Alya Doğa aman teyzeciğim, bir daha bebek falan olmak istemeyin. Bak Yağız daha bebeklikten çıkamadı.
İsteriz.
Düzelemedi, görüyor musun? Bak Yağız'a bak, şaşkın Yağız nereye gitti? Bak gel buraya. Neyse hadi bir daha benden istemeyin. Ben gidiyorum artık. Bay bay. Görüşürüz. Hayır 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 gidiyorum ben, gidiyorum gidiyorum gidiyorum.